Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulihi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis konumuz ma yustahabbu minel kefen, yani kefende müstehab olanı ve müstehab olan nedir? Tekfinur reculi fi selasi esvabin, yani bir insanı üç tane e, bezde ne yapmasıdır? Tek kefin etmesidir. Üç tane bez, her üçü üste serilir. Orada kamis, sarık yoktur ve kamis gömlek de yoktur yani. Bu hemen hemen birçok alimlerin normal neyidir? Yani bu e, onların görüşüdür. An Ayşe'te, annemiz Ayşe diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuffine fi selaseti esvabin yemaniyetin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor kefenlendi üç tane beyaz Yemen elbisesi, Yemen kumaşı, bidin beyazdı, Suhuliye, Suhul köyüne mensuptu. Orada bir kasabadır. Bu kumaşı üretiyordu. Orada min kursufin, yani pamuktandı. Leyse fihinne kamisun ve la imame. Orada kamis gömlek yoktu, imame de yoktu yani. İmame sarık. Yani yani bir bez arıyorlar, sarık sarılıyor, ondan sonra göğsüne de bir şey atıyorlardı. Bu yoktu. Bu hadisi bize yani getiren, ihraç eden Buhari bin iki yüz altmış dört, Müslüm dokuz yüz kırk birde bu hadisi almıştır. Yani bu hadiste bizim yani e, anlayacağımız e, normalde e, şeydir. Yani e, kefenlemesi budur. Ama e, bayanların tekfini ise beş elbisede normal olur yani. Bir bayanı e, beş tane elbiseyle. Bu dört mezhebin ittifak konusudur. E, bazı selef-i salihin de demişler. Niye demişler? Çünkü kadın yani dünya hayatındayken, yaşam halindeyken onun sırrı erkeklerden daha fazladır yani. Çünkü avreti onun avretinden fazla. Bayanın her tarafı avret ama erkeğinki diz kapağıyla göbek arasıdır. Ee, ve bu şekilde diyor ölümden sonra da yani bu e, şeyi, hürmeti bayanlara verilmiştir. İkinci olarak bayan mesela ihramdayken dikili elbiselerini giyer en ehval hayat en mükemmeliyle. Onun için ölümden sonra da onun onu giymesi da herhangi bir beis yoktur. Ama erkek tam bunun neyidir? Tam bunun tersidir yani. Erkek tam bunun tersidir. Onun için e, bayanlarda ise yani beş tane. Ama bu burada bir rivayet var. Mesela kadınlarda bir Peygamber Aleyhisselam'ın kendi kızına o hikvesini vermesi, ondan sonra ona bir de bir e, şey e, humar e, eylemeleri, sadece o vardır. E, beş tane yani şeyle kefenlenmişlerdir. E, bu hadiste içinde şey var, yani alimlerimizin e, söylemiş olduğu e, şeylerde yani sahih zayıftır diyenler de vardır.
E, bazıları diyor ki yani e, bayan olsun erkek olsun üç tane. Bazıları diyor ki yok, bayanlarda beş tanedir, erkeklerde üç tanedir yani. E, sünnetten enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem hatabe yevmen fedeke raculun min ashabi kubide. Adamın birisi diyor hutbe okudu ve dediler ki sahabelerinden birisi vefat etmiş. Tekufine fi kefeni gayre tailin. Yani bir e, kefenle kefenlendi ama kefen uzun değildi. Ve kubire leylen gece yani e, gömdüler. Fezerecen nebiyyü en yukbire reculu billeyl. Peygamber istemedi. Yani geceleri e, ölüyü defin ederler. Hatta yusalli aleyhi, ta ki namaz kılına. İlla en yuttarra insan ile zalike. Ancak eğer mecbursa, olmazsa olmazlardan illa gece mesela koku mu düşer, şu olur, bu olur. E, böyle bir ihtiyaç varsa yani defin edilir. Yoksa normal gündüze bırakılması daha iyidir. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ kuf izâ keffene ahadukum akâhu felyuhsin kefenehu. Orada bunu söylemiştir. Bir sizden biriniz arkadaşınızı, Müslüman kardeşinizi kefenlediğiniz zaman onun kefenini ne yapınız? Onu güzel yapın. Müslüm dokuz yüz kırk üçte bunu almıştır yani. Peygamber Aleyhisselam'ın üç, bayanların beş yani ama bu beş illa olacak diye bir kural yoktur. Yani bir tane iki tane de de olabilir, müstahaptır. Üç tane daha iyidir. Bunu biz bu şekilde ne yaparız? Normal bu şekilde biliriz yani. Ee, mührüm kefenlendiği zaman yani mührümünki ayrıdır. Yani onunki e, kefenleme iki elbisesiyle, ondan sonra koku moku ona sürtülmez ama diğerlerine koku sürtülür yani. Bir de insan yani kendi elbisesiyle, kadim giymiş olduğu elbiselerle yani ke, kefenleyebilir mi bu konuda? Annemiz Ayşe diyor ki dehaltu ala Ebu Bekir, diyor ben Ebu Bekir Sıddık'ın yanına gittim. Fekale fi kem kefentumun nebiyye, diyor sordu bana annemiz Ayşe, babası sordu peygamberi kaç elbisede kefenlediniz? Kalet fi selasi esvabin bidin suhuliye, yani üç e, e, bezdi, üç elbiseydi. Yani Suhul kariyesine mensupti. Leyse fiya kamisun ve la imame. Annemiz Ayşe dedi ki sarık yoktu ve gömlek yoktu. Ve kâle la fi eyyi yevmin tuvfiye Resulullah. Hangi gün vefat etti? Kâlet yevmel isneyn. Pazartesi. Kâle fe eyyi yevmin haza. Bu hangi gündür? Kâlet yevmul isneyn. Pazartesidir. Kâle ercu fîmâ beyni ve beyne ledi. Ben yani bu gece ya yarın, yarın gecesi ben umut ederim ki ben de vefat ederim yani. Fenazara ila savbin aleyhi kana yumerridu fihi bihi dir'un min zaferan. Yani diyor E, bir elbise üzerindeydi, baktı. On hasta düştüğü zaman onu giyiyordu yani. Ve biraz da zaferandan bir koku da, yani kokuyla da bulanmıştı. Fekale dedi ki iksilu savbeyye hazeyn. Dedi benim bu elbisemi yıka. İksilu savbi haza. Benim bu elbisemi yıkayın. Ve zidu aleyhi savbeyn. İki elbise daha. Yani iki bez daha koyun. Fekeffenuni fiha. Beni onunla kefen eyleyin. Kultu inne hâzâ halakun. Biz dedik bu yırtılmış, yırtıktır. Kâle innel hayye hakku bil cedidi minel meyyit. Diri adam dedi yeni giymeye daha layıktır ölüden. İnnemâ huve lil mühle. Dedi ancak bu ne içindir? Yani bu ölüden çıkan kandır, irindir. Ondan sonra onu ne yapmaktır? Toprağa vermek için başka ne olabilir ki dedi yani. Beni alın, benim bu elbisemle, yani o eski elbisem ki ben giyiyordum, bir tane bundan olsun, o diğerleri de diğerlerinden olsun. Felem yeteveffe hatta emsa min leylet sülesa. Yani Ebu Bekir Sıddık diyor o gece vefat etmedi. Yani salı gününün gecesinde ve dufine kable en yusbiha. Yani sabah vakti olmadan ne yaptı? Defnetti. Bize bu rivayeti de getiren Buhari, Buhari bin iki yüz altmış dört bin üç yüz seksen yedide kendi kitabında bu iki rivayeti de bize alıntı etmiştir. Ebu Bekir Sıddık da bu şekilde vasiyet etmiş ve bu şekilde kefenlenmiş. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.